Sen orada mıydın? Sinan nerede? Alışverişe gitti. Sana kahvaltı hazırlayacakmış. Sen bir şey mi söyleyecektin bana? Rüzgar, senin bir sıkıntın mı var? İyi değilsin sen.
Koş yetiştir Sinan'a. Git. Git, iyi değil de.
Rüzgar, ben şu an ne yapmaya çalıştığını gerçekten anlamıyorum.
Hesap vereceksin bana.
Rüzgar, sakin ol.
Senin yüzünden, senin yüzünden Sinan bu evden gönderecek beni. Sen de bunu istiyordun zaten. Yalan mı? Yalan mı? Söylesene.
İyi değilsin sen.
Evet. Evet, iyi değilim. İyi değilim çünkü sen varsın. Geldiğin ilk günden beri düşmansın bana. Sinan'la arkadaşlığımızı kıskandın, şimdi de aramızı bozmaya çalışıyorsun. Ama yapamayacaksın, anladın mı? Senin yüzünden. Senin yüzünden Sinan kapının önüne koyacak beni.
Rüzgar, bir sakin ol. Öyle bir şey yok. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama yapamayacaksın. Aramızı bozamayacaksın bizim. Duyuyor musun? Bozamayacaksın.
Artık çok eminim. Sen kaçırttın beni.
Bak. Bak. Bak şu resme. Rüzgar dur artık. Bak. Bak şu fotoğrafa bak, bak. Sen yokken Sinan'la ne kadar mutluyduk görüyor musun?
Sen Sinan'a aşıksın.
Evet. Her şeyi ben yaptım. Seni de kaçırttım. Sinan'a da aşığım. Oldu mu? Bunu duymak istiyorsun değil mi? Hepsini ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Oldu mu?
Ben hep Sinan'ın yanındayım. Anladın mı? Ölümü düşündüğünde bile sen hep onu iterken o kötü haliyle ben sevdim onu. Hala da seviyorum. Hep seveceğim. Hep seveceğim Sinan'ı.
Sinan.
Ne oluyor burada Rüzgar?
O yapmış. Her şeyi o yapmış Sinan. Beni o kaçırtmış.
Sen nasıl bir insansın ya?
Rüzgar!
Hala nasıl bunu söylemiyorsun?
Rüzgar!
Ya Sinan bir şey yapsana, o itiraf etti diyorum. Yapmış, söyledi işte, duymadın mı?
Bak hala ne diyor ya? Hala ne diyor?
Rüzgar! Ne yapacaksın? Pelin'e mi saldıracaksın?
Saldırmak ne ki Sinan? Kaçırtan o diyorum sana.
Hadi aynı şeyi söylüyorsun be.
Rüzgar! Kendine gel!
Bütün suçlamaları yapan o. Kendime gelmesi gereken benim, öyle mi?
Rüzgar, biraz önceki bakışlarını, halini görseydin ne demek istediğimi anlardın.
İnsanın kalbi kırılınca bakışlarına söz geçiremiyor ne yazık ki. Sen bunu daha iyi bilirsin.
İyi misin? Tamam. Tamam, sakin ol, tamam. Geçti. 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 Tamam. Önce biraz sakinleş. Sonra bana burada ne olduğunu en başından anlat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.